Her Müslümanın mahşerdeki işlerini kolaylaştıracak bir sadakaya cariyeye ihtiyacı var. Kendi namazımız, abdestimiz, ibadetimiz belki de orada çok yetersiz kalacak. Kendim, ailem, çocuklarım, eşim, dostum ve arkadaşlarım için bir projem var. Darül Eytem Projesi. Peygamber Efendimiz döneminde yetimler Eshab-ı Suffe denilen yerde barındırılıyordu. O günün imkan sahipleri, zenginleri yetimlerin orada her türlü ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyordu. Peygamberimiz dönemindeki her uygulamayı, Peygamberimizin yaşam şeklini biz şu anda günümüzde uygulamaya çalışıyorsak yetimlerle ilgili bölümünde bu şekilde uygulamak istiyoruz. Aynı zamanda bu Darül Eytem Külliyesi projesiyle günümüzdeki yetimlerin eğitim dönemindeki karşılanması gereken her türlü ihtiyacının karşılanması, çocuklarımızın büyütülmesi, iş sahibi yapılıp evlendirilene kadarki süreçte Darül Eytem projesiyle yetimlerimizin yanında olmak istiyoruz. Siz değerli dostların destekleriyle Darül Eytem Külliyesi projesini hayata geçirdiğimizde umulur ki mahşerde işimiz biraz daha kolay olur. Bu projeye desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.